Tekrardan herkese merhaba. Bugün 3 malzemeyle hazırlayabileceğiniz çok pratik ve sunum olarak çok güzel bir kahvaltılık hazırlayacağız. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Dilerseniz yapımına geçelim. Malzemeler: 4-5 tane sivri biber, 2 adet domates ve bir miktar kaşar peyniri. İlk olarak biberlerimi doğruyorum. Uzun uzun doğradım ama dilerseniz daha küçük de doğrayabilirsiniz. Şimdi domateslerimizi doğrayalım. Malzemelerimiz hazır. Tavamızı ocağa alıp altını yakalım. İçine çok az miktar sıvı yağ koyup biberlerimi ekliyorum. Dilerseniz tereyağı da ekleyebilirsiniz. Çok daha lezzetli olur. Biberlerimi kavurmaya başlıyorum. İçine bir miktar tuz atıyorum. Biberlerimiz iyice kızardıktan sonra domateslerimizi ekleyelim. Tuzunu dilerseniz domatesi attıktan sonra da atabilirsiniz ama biber kavrulurken atınca daha lezzetli oluyor. Domatesin iyice yumuşaması için tavamın kapağını kapatıyorum. Kaşığın ucuyla basarak domateslerimi iyice eziyorum. Domateslerimizin iyice yumuşadığından emin olduktan sonra kaşar peynirimizi ekleyelim.
Tekrar kapağını kapatıyorum. Kaşarlar iyice eridikten sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Sıcak servis yapmanızı tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.